Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Yeni bölüm fragmanda arkadaşlar gördüğümüz gibi Suna Ferit'i öpüyor. Bu sadece bir anlık bir şey. İçkinin tesiri altında oluyor. Ama Suna Seyran'a kendini affettiriyor. Suna öpücüğün etkisinden Ferit'i düşlenmeye başlayacak arkadaşlar. Ve ne yazık ki Fuat'la evliliği gerçekleşecek. Asuman elinden hiçbir şey gelmeyecek. Yalıda yaşamaya devam edecek arkadaşlar. Şimdilik bu kadar video analizimiz. Bir sonraki videomda buluşmak için. Hoşçakalın.